Sanal gerçek dünya ne fark eder? Siberay gelince kötülük sona erer. Siberay, siber dünya seni bekler Siberay. Siber gökler seni bekler. Savunmasız olana kanat gerer. Siberay gelince kötülük sona erer. Siberay, siber dünya seni bekler Siberay. Siber gökler seni bekler Siberay. Siber dünya seni bekler Siberay. Siber gökler seni bekler Siberay.
Melis'i ekibe alalım, inat etme işte.
Neler yaptığını hatırlatırım.
Hemen güvenmek zorunda değilsin. Güvenilir olup olmadığını zaman gösterecek. En azından ne kadar yetenekli olduğunu biliyoruz şimdi.
Hayır.
Bak sen beni dinle.
Sen beni dinle. Ona neden güvenelim?
Sen beni dinle.
Sen beni dinle.
Sen beni...
Bence de Melis'in ekibe katkısı olabilir.
Ne kebapçısı beyefendi? Okul burası, okul. Ha? Mikrofon açık kalmış yine.
Aa,
Ay Umut, iyi misin? Özür dilerim.
çok iyiyim.
<clears throat> Sevgili öğrenciler, okullar arası geleneksel bilgi yarışması için kayıtlar başladı. Kayıt yaptırmak isteyen öğrenciler sistemdeki başvuru formunu doldurabilir. Şimdiden başarılar dilerim. Ha bu arada bilgisayar kulübü üyelerini odama bekliyorum.
Ne oldu acaba?
Yarışmada bilişim kategorisi var mıydı ki? Oh.
Geçen yıl yoktu.
Sen neden buradasın ki?
Neden olmayayım ki?
Kebapçı değil burası.
Bizi çağırmışsınız öğretmenim.
Ve galiba Melis'i.
Efendim? Hayır, kebapçı değil burası. Kusura bakmayın çocuklar. Sürekli kebap siparişi için arıyorlar.
Olsa da yesek.
Hı?
Bu aksilik tüm günümü etkiledi. Reklam broşürü bastırırken telefon numarasının sonuna 2 0 yazacaklarına 2 0 yazmışlar.
Hı?
Yani iki tane sıfır değil, 1 2 1 0. Yan yana iki tane sıfır değil de her neyse. Bu yılki yarışmada bilişim kategorisi de olacak. Sizi onun için çağırdım.
Ha?
Her yıl diğer branşlarda en az 3 birincilik alıyoruz. Tamı tamına 19 yıldır hem de. Gizem öğretmen bu kategori için Melis'i de önerdi. Belki de birlikte katılırsınız.
Hı?
Kebapçı değil burası hanımefendi. Aa, pardon Gizem öğretmenim. Sonra anlatırım. İnternete bağlanılamıyor mu?
Hı?
Ha?
Hı?
Kapatıp açın. Düzelmezse tekrar ararsınız.
Öğrenciler başvuru yapmak için sisteme yığılmış olmasın?
Okul ağı bundan etkilenecek kadar zayıf değil. Başka bir şey olmalı.
Belki de zayıflatmanın bir yolunu bulmuşlardır.
<laughs> Resmen yarışıyorlar.
Demek ki birbirlerini ciddiye alıyorlar. İyi iyi.
Hey!
Bak düştün. Gördün mü? Beklesene biraz. 1-2 kilo fazlan vardı. Onu da verdim galiba.
Ha?
Hı?
Ha?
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 Buraya ne olmuş böyle?
Hakan haklı galiba. Problem öğrencilerin sisteme yığılması.
Öğrencilerin başvuru talepleri. Taleplerin yoğunluğu çekirdeği zorluyor.
Bunlar öğrencilerin olamaz ki. Sisteme hala başvuru yapılıyor, baksana.
Bu imkansız. Kimse sisteme bağlanamıyor ki.
Umarım düşündüğüm şey değildir. Muhteşem ekipmanımla kodları hüp diye çekeceğim.
Bu ne?
Arkadaşlar, sisteme dışarıdan saldırı var.
Neler oluyor? Biriniz anlatsın.
Bunların hepsi sahte. Dışarıdan birisi sahte başvurularla sisteme yükleniyor.
Hı? Ha?
Bu bir DDoS saldırısı.
Yani?
Münevver Hoca'ya dışarıdan gelen alakasız aramalar onu nasıl meşgul edip dikkatini dağıttıysa bunu da öyle düşün.
Niye bizim sistemimizi meşgul etmek istesinler ki?
19 yıldır kırılmayan başarı zincirini kırmak istiyorlar işte. Anlasana.
Ha? Çekirdek patlamak üzere. Ne yapacağız?
Kablolardaki sahte talepleri aynı anda azaltıp çekirdeği koruyan bir filtreleme sistemi yapmalıyız ama...
3 kablo var ve 3 kişiyiz. Her birimiz bir kabloya geçersek çekirdeği koruyan filtreyi kim yapacak?
Melis'i de ekibe alalım demiştim.
Öyle mi demiştin?
Ha?
Aa. Ha?
Filtreyi ben hallederim.
Bu iş görür.
Ay! Hı? Hayır!
Sahte talepleri uzaklaştırman gerek.
Kapsülleri bırakamayız Hakan. Tek başınasın.
Hallederim. Hı? Ha! Ha! Hı? Ha! Hı?
Aa! Beni de düşüreceksin ama. Yönünü şaşırdın herhalde. Biraz ötede uç.
Bitmedi bir daha işiniz. Açıkçası bir el atsaydınız fena olmazdı.
Boşta elim yok. Kusura bakma.
Bir elin nesi var? İki elin.
Sesi var, sesi.
Tamamdır, bırakabilirsiniz.
Ha? Ah. Ha?
Ay!
Kalan başvuruları temizleyelim.
Ha?
Hı?
Bakıyorum da bensiz yapamıyorsun.
Ne yalan söyleyeyim, yapamıyorum gerçekten.
Sen nereye, ben oraya. Duvara çarparsam senin suçun.
Hı? Anlamadım.
Anlarsın. Hop.
Hı? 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 Ay.
Sonunda bitti.
<laughs>
Bu sorunu da çözdüğümüze göre...
Ufak bir problem vardı çocuklar ama geçti. Sisteme girip yarışmaya başvuru yapabilirsiniz. Şimdiden başarılar.
<laughs> Ufak mı? Sahte başvurularla uğraşırken hiç de ufak görünmüyordu. Bu DDoS saldırısı çok uğraştırıcı bir şeymiş.
Mevcut güvenlik sistemleri DDoS saldırıları için yetersiz kalabiliyor demek ki. Ama olsun, ekip Siberay yine günü kurtardı.
Melis'i de unutmayalım. Sonuçta DDoS saldırılarını engelleyecek koruyucu bir yazılım hazırladı.
Ha? Hı? Ekip Siberay günü kurtardı dedik ya.
Ha? Hakan? Yoksa...
Hı hı.
İşte bu!
Melis, artık yarışmaya hazırlanmaya başlasak mı?
Bilmem. Biraz düşüneyim. Neyse, tamam olur.
4 kişilik bir ekibiz artık.
Sana bir kostüm mü ayarlasak? Bizimkiler gibi. <laughs>
Rengi ben seçerim. Ayrıca senin kostümünü de değiştirelim bence.
Ha? Nesi varmış kostümümün?